Bazı ülkeler neden ordu olmadan yaşamayı seçiyor? İşte orduya ihtiyaç duymadığınızı kanıtlayan 10 ülke. İlk olarak Kosta Rika, 1948'de ordularını kaldırdılar ve parayı eğitim ve sağlık hizmetlerine yatırdılar. Sırada İzlanda, bir NATO üyesi olmasına rağmen güvenlik için polise ve sahil güvenliğe güveniyorlar. Sonra Liechtenstein var. 1868'den beri ordusu yok. Nüfusu mu? Küçük bir kasaba kadar bile değil. Panama, 1989'da bir ABD müdahalesinden sonra ordusunu bıraktı. Palau ve Marshall Adaları'nın da orduları yok. ABD ile savunma anlaşmaları var. Mikronezya için de aynı durum geçerli. Ya Nauru? Dünyanın en küçük ülkelerinden biri, tamamen polise güveniyor. Solomon Adaları'nda ise iç çatışmalar ordularının yerini bölgesel barış gücüyle değiştirmelerine yol açtı. Ve son olarak, Vatikan, savunmaları mı? İkonik İsviçre muhafızları. Gördünüz mü? Bu ülkeler için ordu olmaması sorun değil. Ülkenizi ordu olmadan hayal edebiliyor musunuz? Yorumlarda bana bildirin. Ve unutmayın, daha fazla kısa tarih bilgisi için beğenin ve abone olun.